Ya eyyühen nebiyyü hasbukallah. Bakınız burada diyor ki ey Nebi, ey Nebi, sana Allah yeter. <laughs> Ben de diyorum ki ey müminler, ey Müslümanlar, sabredin bu zulme. Sizin Rabbiniz size yeter ama Allah'a dönün ne olur. İbadetinizi en güzel bir şekilde yapmaya çalışın. Hakkıyla Allah'tan korkun. Hasbukallah. Allah size yeter. Allah size yeter. Ya eyyühen nebiyyü hasbukallah. Hasbukallah ve men ittebe'ake minel mu'minin. Allah sana ve müminlerden tabi olanlar sana yeter. Hem Allah hem müminlerden sana tabi olanlar sana yeter ey Resulüm. Onlara senin ihtiyacın yok. İstedikleri kadar ihanet etsinler. Uhud'da ve diğer savaşlarda olduğu gibi ihanet ettiler. Sen bakma onlara. Sana Allah yeter. Bedir'de nasıl? Ey Rabbim, İn tuhlek hâzihil isâbe len tu'bed fil ard ya Rabb diyor ya. Ya Rabbi, şu küçücük bir topluluğu helak edecek olsan yeryüzünde sana kimse kulluk etmez ey Allah'ım diyordu. Ne oldu? Yemuddukum bi selâfeti âlâfi minel melâiketi munzilîn. Üç bin melekle ona yardım etti Allah. Ya Allah sana yeter. Hasbukallah. O korudu mu kimse zarar veremez. Ama o zarar verdi mi kimse koruyamaz. Kimse koruyamaz. Hasbukallah. Evet. Ya eyyühen nebiyyü harrisil mu'minine alel kital. Ey peygamber! Yani müminlere savaşa teşvik et. Yani şahit, şehit olurlarsa bunun karşılığı cennettir demek istiyor. Harrisil müminin. Teşvik et. Neyle? Cennettir. Yani kaçmayın, korkmayın. Ettevelli yevmiz zahf. Yani harpten kaçmayın. Yani dünyaya gelişimiz bir kere ama dünya geçici, ahiret baki. Ebedi bir yurt var ya. Harris, teşvik et. Allah orada nice nimetler hazırlamış. Harris mümin alel kital. Ama Yani kaçacak olurlarsa cehennem, şehit olurlarsa cennet diye teşvik. Hem korkut hem de müjdele demek istiyor. İn yakun minkum işirun, sizden yirmi kişi olursa sabirin. Bakınız, yani iman, imanla, azimle, sabırla. Bu Allah boşuna demiyor. Ve beşir sabirin. Kim sizden yirmi kişi sabırla ve imanı kuvvetli bir şekilde savaşta sabrederse diyor, yaglibune mi'eteyn. Bakınız, onların sizden yirmi kişi iki yüzü yenecektir. Çünkü onlar korkak kimselerdir. Onlar. Ve in yekum minkum mi'etun, sizden yüz olursa yaglibu elfen minellezine keferu, kafirlerden, münafıklardan bin kişiyi yenecekler. Niçin? Bi ennehum kavmun la yefkahun. Onlar hakkı kavramayan, idrak etmeyen kimselerdir demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. Niye? Çünkü Allah var. Bedir'de ve Uhud'da oldukları gibi. Bedir'de mesela. Değil mi? Hatta Hazreti Ali ve yanındaki sahabeler diyor ki ya bunlar herhalde yetmiş seksen kişi. Yani Allah onları, kafirleri gözlerinde küçük gösterdi. Bine üç yüz kişi. Yani kaç? Bir Müslümana üç kafir düşüyor küsür. Kafirler müminleri çok görde, görmeye başladılar. Müminler de kafirleri az görüyorlar. Onlar gördükleri zaman neyi görüyorlar? Melekleri görüyorlar. Ve o kafirlerle beraber kim vardı? Şeytan vardı. Şeytan. Biz bunu işledik. Evet. El-âne haffafallahu.